Hocam siz bu sene Adalet Meslek Yüksekokulu da açıyorsunuz. İlk defa mı öğrenci alacak?
Evet. Şimdi biz bizim hukuk fakültemiz var. Bu sene üçüncü kez öğrenci alacak.
Hı hı.
Bu arada çok istediğimiz bölümlerden biriydi. Bu sene Adalet Meslek Yüksekokulu da açtık. Çünkü bazen öğrenciler hukuk fakültesi barajına giremiyor ve e, T Y T puanıyla Adalet Meslek Yüksekokulu'nu tercih edip daha sonra dikey geçişte hukuka geçmeyi düşünüyor.
Hı hı.
Bu nedenle bu önemli bir bölümdü.
Hı hı.
Bu sene yirmi öğrenci alacağız ve tamamı burslu. Yani ücretli öğrenci almayacağız oraya.
Tamam, burs alacaksın. Hı.
Tamamı burslu yirmi öğrenci alacağız. Bütün öğrencilere özellikle gelecekte bu... Çünkü Adalet Meslek Yüksekokulu öyle bir bölüm ki hem bitirdiğin zaman çalışma imkanı var, iş imkanı var, hem de hukuka tamamlama imkanı var.
Evet. Öyle bir hak da var.
Evet, öyle bir hak da var.
Evet.
Dikey geçiş sınavı var yani.
Dikey geçiş sınavıyla tabii.
Hı hı.
Yani bu anlamda iyi bir bölüm. Bu sene biz bölümlerimiz arasına bunu da katmış olduk, eklemiş olduk.
Eklediniz. Ee, Adalet Meslek Yüksekokulları ve Adalet Bölümü aslında gençlerin çok da ilgisini çeken bölümlerden. Bize de çok soru gelir. E, iş imkanı sevgili arkadaşlar, çok sayıda hukuk bürosu var Türkiye'de.
Evet.
Bunlar açılmaya da devam ediyor.
Bakanlıklarda çalışabilirler.
Ee, bir yakınım bugün hatta bana yazdı. Kızı girmişti Adalet Meslek Yüksekokulu'na. Ee, bir hukuk bürosuna girdi. Önce e, sekreterya olarak girdi. Ee, ondan sonra şimdi tapu ile ilgili bilmem ne alanda uzmanlaşmış. Hem maaşı ikiye katlamış. Hani bir yere girdikten sonra ilerleme imkanınız da var o alanda.
Sayın Bakanımızın çok güzel bir tabiri var bu konuda.
Hı hı.
E, mesleki eğitim dahil olmak üzere ara eleman değil, aranan eleman, aranan personel noktasında adalet de bu konuda hakikaten e, çok tercih edilen bir bölüm.
Hı hı.
Biz de gençlerimize öneriyoruz.
Evet.
Sadece lisansa tamamlama gözüyle de bakılmasın. Bu alanda çok çeşitli iş imkanları var.
Tabii yok ya, iki yıllık eğitimden sonra da çok şey var.